Merhaba güzel insan, merhaba güzel kardeşim. Yepyeni ve güzel bir video ile karşındayım. Bugünkü videomuzun konusu A bir ve A iki Schreiben sınavlarında çok sorulan klasik bir resmi mektup örneği. Bakalım Almanca'da A birde A ikide resmi mektupları yazarken nelere dikkat etmeliyiz? Nelerden yola çıkacağız? Yazıda nelere dikkat edeceğiz? Hangi maddeleri nasıl yazacağız? Girişte nasıl olacak? Kapanışta nasıl olacak? Selam nasıl olacak? Hepsini bu videoda göreceğiz ve adım adım beraber bu mektubu yazacağız. Yaza-, yazdıktan sonra da beraber puanlayacağız güzel kardeşim. Videoya geçmeden önce hemen senden küçük minnacık bir ricam var. O da nedir? Kanala abone olursan, videoları beğenirsen, videolara yorum yaparsan, yaptığın yorum bir alkış olabilir, bir emoji olabilir, bir teşekkür olabilir, fark etmez. Ama videolara yaptığım beğeniler ve yorumlar benim için çok değerli, çok önemli dedikten sonra hadi gel bakalım Almanca mektup yazmak zor muymuş? Yazarken nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini görelim ve beraber yazalım. Hadi bakalım mektuba başlayalım ama mektuba başlamadan önce şu resmi mektuplarla ilgili klasik prosedürleri bir tekrar edelim. Eğer resmi mektupta karşı taraftaki muhatabımız bir kadın ise mektubun giriş kısmına Sehr geehrte Frau bla bla neyse onu yazacağız. Adını daha sonra da tak şuraya virgülü koyacağız. Mektuba başlayacağız. Dikkat, sehr geehrte. Eğer muhatabımız mektubu yazacağımız kişi erkek ise bu sefer sehr geehrter. Dikkat, şuraya E R'yi yazacağız. Sonra adamın Herr bla bla Müller yazacağız. Ardından virgülü koyacağız ve tak mektuba başlayacağız. Eğer muhatap olduğumuz kişinin karşıda baktık ki adı şanı yok, bir isim yok, biz bir firmaya yazacağız. O zaman Sehr geehrte Damen und Herren, Sayın Bay ve Bayan. Bu arada bu Sehr geehrte Frau Müller, Sayın Bayan Müller. Sehr geehrte Herr Hans, Sayın Bay Hans. Sehr geehrte Damen und Herren, Sayın Bay ve Bayan. Eğer karşı tarafta bir isim yoksa ve biz bir firmaya yazacaksak Sehr geehrte Damen und Herren yazıyoruz ve daha sonra virgülü koyuyoruz, mektuba başlıyoruz. Ardından mektubumuzu yazdık. En sona ne yazacağız? Mit freundlichen Grüßen yazacağız. Kapanış yani saygılarımla demek. Ardından adımızı soyadımızı yazacağız ve devamında da tak imzamızı atıp mektubu bitireceğiz. Şimdi bakalım mektupta bizden ne isteniyor onu bir görelim bakalım. Mektup neymiş? Sie möchten, siz istiyorsunuz, am ersten Juli, bir Haziran'da in Deutschland, Almanca'da, Urlaub, Almanca'da diyorum, Almanya'da Urlaub machen. Siz diyor bir Haziran'da Almanya'da tatil yapmak istiyorsunuz. Tamam, süper, on numara beş yıldız yaparız, sıkıntı yok. Devamında schreiben Sie an Reisebüro ve diyor ki siz diyor bir seyahat ajantasına mektup yazacaksınız.
Tamam, ben Almanya'ya tatil yapmak istiyorum. Dikkat, tarihim burada erster Juli. Nereye? Almanya'ya. Ve ben tatil yapmak istiyorum. Ta-, mektubu nereye yazacağım? Reisebüro, yani bir seyahat ajantasına. Ama diyor mektubu yazarken bu noktalara dikkat et. Nelere dikkat edeceğim? Bir, mektupta tatili ne zaman yaza-, yapacağını belirt. Wann, ne zaman demektir. Wann, ne zaman. Tatilinin zamanını belirt. Tamam, belirteyim. İki, Wie viele Personen, tatile kaç kişi gideceğini, und Zimmer, kaç odaya ihtiyacın olduğunu belirt. Wie viele Personen, kaç kişi olacağını ve wie viele Zimmer, kaç odaya ihtiyacın olacağını seyahat ajantasına belirt. Başka? Fragen Sie den Preis ve sor diyor. Neyi sor? Bunun fiyatı ne kadar? Odanın, tatilin fiyatı ne kadar? Bunu da sor. Bu üç noktayı diyor mutlaka ama mutlaka mektubunda belirt. Neyi? Bir, ne zaman tatile gideceğim? Tatile kaç kişi gideceğim? Kaç tane odaya ihtiyacım var? Ve oda fiyatı nedir? Bunu sor. Ondan sonra diyor benden tam puanı al. Mektupla işin gücün kalmasın. Öncelikle şuraya bakıyorum. Burada bir muhatabım var mı? Kadın, erkek bir muhatabım var mı? Yok. O zaman şu gitti. Şu gitti. Ben seyahat ajantasına yazıyorum. O zaman karşı tarafta bir isim yok. Muhatabım yok. Firmaya yazacağım. Sehr geehrte Damen und Herren diyorum. Sehr geehrte Damen und Herren, sayın bay ve bayan. Hadi bakalım mektubumuza bira bismillah diyelim, başlayalım. Sehr geehrte Damen und Herren. Bak buradaki kelimelerin doğru yanışlı, yazılışları da çok önemli. Dolayısıyla bunlara çok çok dikkat etmelisin. Başlığı yazdın ya, daha sonra mutlaka ama mutlaka virgül koymalısın. Mutlaka ama mutlaka virgül koymalısın. Sehr geehrte Damen und Herren. Sayın ve bay, bay ve bayan. Mektuba virgülümü koydum. Süper. Şimdi mektubuma geçiş yapabilirim. Mektubuma geçiş yaparken ama neye dikkat etmeliyim? Bir, wann, ne zaman, kaç kişi, kaç tane odaya ihtiyacım var ve fiyat. Bunları mutlaka ama mutlaka mektupta belirtmeliyim. O zaman ben öncelikle şuradan başlayayım. Wann ifadesinden başlayayım ve diyeyim ki ich möchte, ben istiyorum, ben istiyorum, am ersten Juli, bir Haziran'da kiminle gideceğim peki? Tabii ki eşimizle gidelim. Mit meiner Frau eşimle in Deutschland Urlaub machen. Urlaub machen. Ben ich möchte, ben istiyorum, am ersten Juli, bir Haziran'da mit meiner Frau, eşimle in Deutschland, Almanya'da Urlaub machen, tatil yapmak. Dikkat edersen ben tatilimin zamanını burada belirttim mi? Belirttim. Wie viele Personen, kaç kişiyle gidiyorum? Mit meiner Frau, yani iki kişiyle, bunu da belirttim. O zaman şuna geldi sıra. Onu da farklı bir renkte yazacağız. Wir möchten, biz istiyoruz. Biz ne istiyoruz? Ein Zimmer, ein Zimmer, bir oda. Süper, biz bir odayı istiyoruz. Kaç kişilik? Eşimle beraber gittiğim için ne diyorum? Erkek arkadaşımla, kız arkadaşımla veya ailemle gidiyorum. Fark etmez. Für zwei Personen. Personen. Tak, bitti. Ne oldu? Ben oda ihtiyacımı da yazdım mı? Yazdım. Wir möchten, biz istiyoruz. Ein Zimmer, bir oda. Für zwei Personen. İki kişilik bir oda istiyoruz. Süper, bu da gitti. Şurayı da noktaladım. Şimdi olay geldi. Fragen Sie den Preis. Bir de fiyatı sormam lazım. Çünkü onu da özellikle belirtmiş. O zaman fiyatı da soralım. Dikkat, Almanca'da bir şeyin fiyatını sorarken ya was kostet veya wie viel kostet kalıbı kullanılır. Biz wie viel diyelim. Wie viel kostet ein Zimmer? Ein Zimmer. Ops, buraya sıkıştı. Neyse. Wie viel kostet ein Zimmer? Odanın fiyatı ne kadar? E bunu da belirttim. Devamına da şöyle bir şey söyleyeyim. Lütfen bana cevap verin diyeyim. Ich bitte. Bu bir kalıptır. Bu kalıbı olduğu gibi ezberleyebilirsin. Um Antwort Tak yazdım. Daha sonra da mektubum bitti. Dikkat edersen wann ne zaman belirttim. Wie viele Personen belirttim. Kaç tane oda istiyorum belirttim. Fiyatını sor dedi. Belirttim. Cevabı istediğimi söyledim. Şimdi mektubu bitirmek zorundayım. Peki mektubu bitirmek için ne yapmam lazım? Resmi mektup olduğu için mit freundlichen Grüßen kalıbını kullanmalıyım. Bu ne demektir? Saygılarımla demektir. Bunu da yazalım. Mit freundlichen Ops. Grüßen şöyle yazalım. Sonra resmi mektup olduğu için resmi bir kişiye yazıyoruz ya, adımızı soyadımızı yazmak zorundayız. Ve adımız ne olsun? Adımız ee, ne olsun? Adımız kısa bir şey olsun. Veli Ak. Veli Ak olsun. Adımızı soyadımızı yazdık. Resmi mektup olduğu için adımızı ve soyadımızı beraber yazacağız. Ve altına da mutlaka ama mutlaka A bir, A iki ve B bir sınavlarına çok önemli bir nokta. İmzanızı atmak zorundasınız. Bu al sana on numara beş yıldız bir mektup. Hadi gel şimdi bir de değerlendirmesini yapalım. Bakalım doğru yazdık mı? bir. Bize dedi ki seyahat ajantasında bir mektup yaz, seyahatinin tarihini belirt. Bakalım başlık. Sehr geehrte Damen und Herren. Seyahat ajantasına yazdığım için karşıdaki kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Kalıbı Sehr geehrte Damen und Herren kullanacaktım. Kullandım. Bitti. Süper. Sonra virgülü koydum. on numara beş yıldız. Bu kısım tamam. Ama dikkat. Ich möchte am ersten Juli mit meiner Frau in Deutschland Urlaub machen. Ben istiyorum bir Haziran'da, dikkat, bir Haziran'da eşimle beraber, dikkat, Almanya'da tatil yapmak istiyorum. Wann, ne zaman sorusuna cevap verdim mi? Verdim. Wie viele Personen, kaç kişi sorusuna cevap verdim mi? Verdim. Süper. Devam edelim. Wir möchten ein Zimmer. Biz istiyoruz bir tane oda. Bak burada bir de neyi sor bana diyor. Oda sor. Kaç tane odaya ihtiyacın olduğunu söyle. Wir möchten ein Zimmer. Biz bir oda istiyoruz. Für zwei Personen. İki kişilik bir oda istiyoruz. Hoppa. Buraya da cevap verdik. Burası da gitti. Daha sonra da bana diyor ki Fragen Sie den Preis. Fiyatı sor. Tamam. İki tane kalıp var. Was kostet veya wie viel kostet. Ben wie viel kostet'ı kullanıyorum. Wie viel kostet ein Zimmer? Odanın günlüğü, odanın geceliği, odanın fiyatı ne kadar diye bunu da sordum. Dolayısıyla burası da tamam. Oldu bitti. Süper. O zaman bana verilen üç tane öncülü de ben mektubun içinde kullandım.
Devam ediyorum. Ich bitte um Antwort yazdım ve şuraya bir de ünlem işaretini koydum. Daha sonra mektubun kapanış kısmına mit freundlichen Grüßen, mit freundlichen Grüßen yazdım. Süper, bu da tamam. Daha sonra adımı soyadımı yazdım, bu da tamam. İmzamı da attım, bu da tamam. on numara beş yıldız bir mektup gibi. Neden? Acaba on numara beş yıldız mı? Değil. Neden? Bak, mektup videolarımızın en başını, kurallarını hatırla. Burada çok önemli bir nokta var. Almanca'da mektupta başlığı attık ya girişi. Sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrte Frau Müller, sehr geehrter Herr Hans fark etmez. Başlığı attıktan sonra virgülü koyduktan sonra mektuba başlarken Almanca'da küçük harfle başlanır. Almanya'da, Almanca'da. Dolayısıyla mektubun ilk harfini küçük yazmak zorundasın. Büyük yazarsan direkt puan kesilir. Prüferler buna çok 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 dikkat ediyor. Dolayısıyla ben buraya ich büyük yazmayacağım. Ne yazacağım? Ich şöyle küçük şekilde yazacağım. Bu çok önemli. Gözünü seveyim, bunu sakın gözden kaçırma. Mektubun girişini yaptıktan sonra mektuba başlarken ilk harf her zaman küçük yazılır. Çok önemli bir detay. Şöyle baktık. Giriş kısmını doğru yapmışım. Wann ne zaman sorusuna cevap vermişim. Kaç kişiyim sorusuna cevap vermişim. Oda sorusuna cevap vermişim. Fiyat sorusuna cevap vermişim. Mektubun kapanış kısmını doğru yapmışım. Adımı soyadımı yazmışım. İmzamı atmışım. Al sana on puanlık, on üzerinden on puanlık bir mektup. on numara beş yıldız bir mektup örneği arkadaşım, güzel kardeşim. Ve bu konuda Almanca'da A bir'de A iki sınavlarında çok çıkar. Seyahat, Reisebüro'ya mektup yazmak çok çıkar. Dolayısıyla şu mektup örneğine sen de mutlaka şöyle bir yazmayı dene. Bir iki kere yazmaya uğraş. Yazmak için elinden geleni yap. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi bu mektup hakkındaki yorumlarını videonun altında yorum kısmına senden bekliyorum. Başka ne bekliyorum senden? Kanala abone olmanı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı lütfen ihmal etme. Bir emoji olabilir, bir alkış olabilir, bir teşekkür olabilir. Hocam ben olsam mektubu şöyle yazardım. Hocam ben olsam mektubu böyle yazardım. Hocam mektubun şurasında şöyle olur, burasında böyle olur. Hepsi olur. Video hakkında, mektup hakkında, genel yorum hakkında mutlaka beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik güzel kardeşim. Almanca A bir, Almanca A iki, Almanca B bir, mektup ve mail örnek videolarımız her hafta gelecek. Dolayısıyla takipte kal ve bu mektupları mutlaka defterine not al diyor ve ben bir sonraki videoya geçiyorum ve videonun altındaki yorumlarını da okumak için sabırsızlanıyorum güzel kardeşim. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz.